Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi günler. Ot dünyası nokta com'dan herkese iyi günler. Şöyle ormandayız. Yüksekteyiz. Şöyle su kenarında, dere kenarında olan bir otumuzu göstereceğim, tanıtacağım. Mendi derler, mendek derler. Şöyle mayhoş. Şöyle otumuz. Genelde bunun kavurması olur. Salatası olur, mezesi olur. Hafif şöyle çektiğinizde, sapını şöyle yaptığınızda havuç, soyulmuş havuç kokusu olur. Soyulmuş havuç kokusu. Çok lezzetli bir ottur. Genelde ben denedim. Kavurmasını yaptım. Şöyle otumuz. Mendik, mendek, mendi. Genelde mendi derler ama mendek de denir. Yöre yöre değişir. Otumuzu. Yine epidemik bir bitki değil. <coughs> Şöyle buraya gelmişken şöyle dere kenarında kaldirek, ıspıt, hodan bir videosu var ama olsun, ben yine bulmuşken göstermek istiyorum. Herhalde bunu zaten bilirler. Pazarlarda bile satılıyor artık. Şöyle köküyle. Şu kökü bunu da böyle yıkadıktan sonra bu kökünü buralarını aldıktan sonra şu kılçıklarını, yani bıyıklarını aldıktan sonra bunu böyle küp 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 doğradıktan sonra haşlıyoruz. Haşladıktan tabii bunu da böyle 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 doğradıktan sonra çiçeklerini atabilirsiniz. Genelde yenmez. Şöyle atarsınız. Bu kısmı böyle kullanıyoruz. En meşhur yemeği, yani yaban mancarı derler. Mesela Zonguldak'ta buna yaban mancarı derler. Ee, bunun en meşhuru yumurtalısı, kıymalısı. Hani nasıl elinize ne varsa, hani bunun kavurması çok güzel oluyor. Zaten et gibi, et tadında. Ispıt, hodan, kaldirek, yaban mancarı, birçok ismi var. Şöyle bitkimiz de bu. Şöyle. Bununla ilgili bir videom var ama olsun, ben de burada görmüşken tekrar bir tanıtmak istedim şöyle bir. Dere kenarlarında da genelde çok olur. Şu mendi otu, şuna bir detay geçmek istiyorum. Şöyle. Bu yabani bir bitki. Bu da dere kenarlarında olur. Zaten bunun tohumunu bulamazsın. Bu ekim olamaz zaten. Hani doğada bulunan mendi otu. Şöyle. Çok lezzetli bir ot. Dediğim gibi havuç bir tadı var. Herkese iyi günler dilerim. Herkese iyi günler dilerim. Çok teşekkür ederim. Herkese mutlu günler. Sağlıklı ve mutlu.